Şekil, Önümden Çekil Podcast'e hoş gelmiş bulunmaktasınız. Evet, sizinle uzun bir zamandır görüşmüyoruz. Fakat bunun bir nedeni vardı. Çünkü sizin için böyle tatlı tatlı videolar hazırlamaktaydım. Anyways, neyse. Çok da lafı uzatmadan lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Olduysanız thank you so much. Bugün sizlerle keşke, yani wish kelimesine çok farklı bir açıdan bakacağız. Çünkü ben sizin için çok tatlı bir şey hazırladım. Yani tatlı mı <laughs> tartışılır ama değişik bir hikaye tarzında size wish hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum. Umarım akıllarda kalıcı olacaktır zaten. Ama lütfen yorumlarınızı da benden eksik etmeyin. O zaman İngilizcem Şekil Podcast şimdi şu saniyede başlasın. Let's go. Şimdi biz keşkeden bahsediyoruz ama keşke wish. Ama keşke, yani daha doğrusu şöyle, wish her zaman keşke değildi. Peki bu keşkelik nereden geliyor? Şimdi birazcık sana bunu anlatmak <laughs> istiyorum. Wish kelimesi biraz ilginç bir kelime. Size bunu biraz anlatacağım. Hatta aklınızda bir tane daha soru kalmayabilir. Soru sormayabilirsiniz diyecektim. Ama yine de aklınıza herhangi bir soru düşerse lütfen bana yazın. Cevaplarımı biliyorsunuz. Fakat şunu da çok iyi hatırlamanı rica ediyorum ki senden. Wish kelimesi şekilden şekile giren bir kelime. Ama o şekilden şekile girse de yeni anlamlar kazanıp üzerindeki eski anlamları yere pıs diye bıraksa da ya da başka anlamlara yenik düşüp bambaşka anlamlar yüklense de aslında ve aslında tek başına ayakta kalabildiğinde, tek başına olabildiğinde, yani daha doğrusu biz insanoğulları tarafından bakıldığında tek bir anlama sahip olsun bu kelime dediğimizde işte o zaman dilek anlamına gelir. Yani wish tek başınayken dilektir, istektir, güzel arzulardır. Elimizde olmayan ama istediğimiz şeylerdir. Aynen böyle hepimizin doğum günlerinde bir pastayı üflerken dilek tut dediğimizdeki dilek gibi. Güzel bir duygudur yani. Make a wish deriz İngilizce'de. Bir dilek tut, bir dilek dile, bir şeyler iste. Hani şu anda olanın dışına çık ve olmayan bir şey iste. Make a wish, bir dilek tut. Bunun yanı sıra da wish kelimesinin şöyle bir anlamı var. Yine tek başına kendi anlamı olarak wish list. Şimdi wish list, burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Wish derken W olarak okuyoruz, V diye okumuyoruz. Yani V sesini çıkartmıyoruz. Wish list. Yani bu wish liste adından da anlaşılacağı üzere dileklerimizi, isteklerimizi yazdığımız listeye veriyoruz. Genelde hani bu Christmas zamanlarında yeni yılda Santa yani Noel Baba'ya bir liste hazırlıyor ya çocuklar ya da büyükler, bilmiyorum, seni tanımıyorum. İşte aynen o liste. Ama bu listenin adı da wish list. Yani İngilizce'de dileklerimizi bir araya getirip topladığımız listeye verilen isim. Bunun içerisinde her şey olabilir. Bu senin wish listin. Şimdi ben senden bir şey isteyeceğim.
Do you have a wish list? Senin bir isteklerinin, dileklerinin olduğu listen var mı? Eğer yoksa can you please create one? Can you create a wish list for yourself? Kendin için ne kadar orada şey yazacağını ben bilemiyorum. Ama birkaç tane istediğin, dileğin, dilediğin şeyler varsa can you please make a wish list? Bir tane kendine wish list yap. Böylelikle wish list'in ya da wish'in anlamlarını unutmayacağını düşünüyorum. Tabii I'm not you, ben sen değilim. Umarım unutmazsın diyerek bir sonrakine ilerliyorum. Şimdi wish kelimesi evet ilginç. Evet, ben size bunu anlatıyorum. Evet, wish tek başına kaldığında, onu tek başına böyle bir teleskobun ya da büyütecin altında tuttuğumuzda tek başına dilek demek. Peki bu dilek olması İngilizce'de neye tabir ediyor? Yani neye karşılık geliyor? Desire. Desire bir şeyi istemek ama çok istemek. Onu çok fazlasıyla, bütün ruhunla, bütün içinle, bütün damarlarından akan kanla, bütün böyle DNA'nla, RNA'nla, bütün her şeyinle istemek desire. Ve tabii bunun bir tık altı istemek de hani istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum, araba istiyorum, onu istiyorum, bunu istiyorum gibi şeyler de want. Desire ve want tabii ki de bizi dilek yolunda götüren şeylerdir. Öyle değil mi düşününce? Biraz derin düşününce tabii. İşte ben buraya dikkat çekmek istiyorum. Tek başına yaşarken el değmemiş ve dokunulmamış, ırzına geçilmemiş, ne diyeyim bilmiyorum. Porselen gibi adam ya da porselen gibi kadın dediğimiz wish, yalnız kurt gibisinden dilektir. Yani aslında birazcık ıssız adamdır, dilekleri vardır. Issız adamın ıssız ıssız içinden geçirdiği, sessiz, sakin, kimseye söylemediği sır küpü gibi içerisinde tuttuğu dileklerdir. Tek başınayken köpüksüz, dalgasız, masmavi renkli bir denizdir. Wish dilektir arkadaşlar. Wish dilek demek. Tek başına anlamı dilek, temenni, bir şeyi temenni etmek, istenilen o şey, arzu edilen duygular veya eşya ya da belki de bir partner, bir kadın, bir adam ya da belki herhangi başka birisi, başka bir şey ya da belki de huzurdur. İkinci anlamı ise tamamen dilek anlamının dışına çıkıyor. Çünkü neden biliyor musun? Artık yalnız ve tek başına ve ne istersem onu yaparım, işte her dileğim kabul olur, işte ben kafamdan geçiririm kabul olur, manifestlerim kafasında değil işte. Artık o kafada değil. Yalnızlığın arkasına da sığınmıyor. Yine tek. Evet, yine tektir. Yine kendi gölgesinde anlamlar yüklüdür. Kendi gölgesine taşır anlamlarını. Tabii ki de yani wish sonuçta dilek demek. Bunu artık biliyoruz. Bu onun gölgesi. Fakat çift kişilik bir yalnızlık galiba diyebiliriz onunkisine. Yani birlikte ama yine de birlikteliğin içindeki o ıslık, o metrobüs kalabalığı, o tren, o ray hattı, o yolculuklar vesaire vesaire. Hazırlanan valizler.
Ama kimin valizi gibi. Artık diğer kelimeler ve hatta tense'ler ile birlik içerisinde biraz kendi dileklerinden de vazgeçse de yine de birlik içerisindedir. Biraz etrafındakileri artık düşünmek zorundadır. Çünkü yanına yeni yeni kelimeler, yeni yeni nounlar, yeni yeni isimler, yeni yeni subjectler gelmiştir. Biraz etrafındakileri düşünüyor ve ona göre şekil alıyordur artık. Çokça sorumluluk sahibi de bir kelime olmuştur. O artık sanki hani askerliğini bitirmiş, yeni bir hayat arayan çocuklarımız gibi masum bir ilişki içinde ama hem de aynı zamanda Müge Anlı'da parası çalınan kadının eski sevgilisinden parasını alma arzusu gibi istek içerisinde. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki artık sorumluluk zamanı gelmiştir. Sıra onda. Yani artık onun sırası geldi. Teoman'ın da dediği gibi aslında suç yoktu, suçlu da yoktu. Bunların hiçbiri yoktu. Yani o ne suçluydu ne de suçtu. Ne yalnızdı ne yalnız değildi. Artık yanına bir subject alacak. Subject neydi? İnsan. Yani onun artık yanında birisi var. İnsan, subject. Yani kendi dileklerine mi ne oldu? Birazcık gölgede kalmış olabilir. Biraz da savrulmuş. Biraz da o yanındaki insana, subject'e kaçmıştır belki. Ama subject alınca bir cümle olma yolunda ikili bir şekilde ilerlemeye başlamışlardır. Ve sonuç olarak gördüğümüz şey de budur biz insanların. Yani aslında şöyle, artık ben wish değil, bir dilek anlamı değil de I wish ya da you wish ya da he wishes, she wishes, it wishes ya da they wish gibi gibi biz oldular, olmuşlardır yani. Hayat gibi değil mi cümlelerde? Bütün dilediğimiz, yarın yapmak istediğimiz, yıllar ötesine ittirdiğimiz şeyler, dilekler, yarın öbür gün hayatımızın bir parçası olduğunda, hayatımızın içerisine kadar sızdığında, hatta bizim bir parçamız olduğunda hatırlayamıyoruz bir türlü. Ne dilemiştim, ben bunu mu dilemiştim gibi gibi şeyler diyoruz. Yani aslında onu bir zamanlar ne kadar çok arzulamıştık, wish yapmıştık, dilemiştik tek başımızayken. Wish, dilekti tek başınayken ve belki de ne çok hayalini kurmuştuk, ne çok istemiştik ki bizim olsun. İşte Dilek Bey de unuttu eskideki dileğini, kendi anlamını ve cümleler içinde sevdiceği subjectlerle bir araya geldi. Düğününde oynadı belki ya da işte keşke dedi, önceden tanısaydım ben bu subject'imi. Kısaca, in short, kısaca bütün subject'ler I'dan it ine kadar güçlük topluluktan doğar diyerek bir cümleye baş koydular ve de bir cümle oldular. Aynen insanların toplanıp aile olması gibi. I wish it, you wish, I gibi gibi gibi.
Artık subject artı wish ve de peşlerinden gelecek sayısızca imkanlar, imkansızlıklar belki de, olacaklar, olmuşluklar, bitmiş, geçirilmiş her şey, olaylar, mevzuatlar, mevduat kredileri, yatırım çekilişleri, piyangolar, davetiyeler, arkadaşlıklar, bilmiyorum ve böyle iç içe geçirilmiş anılar, çöpe atılmış eski sevgililer. Belki bunlar da onlar için artık hayatın yeni tadı, tuzu, fıstığı, baklavası, un kurabiyesi. Ah, un kurabiyesi. <laughs> Mis gibi. Yani mis gibi gerçeklerle yaşamakta onlar için. Subject ve wish yan yana gelmişlerdi. Yüzleşip göğüs geriyorlardı bir şeylere, önüne gelecek diğer cümlelere. Yüzleşip göğüs germek. Sözleşip planlı programlı davetlere gitmek. Ah ya, ne kadar güzel olurdu bir un kurabiyesi şu an. Ya da tiramisu, tiramisu görünümlü aslında içinde asla hiçbir şekilde alkol olmayan tatlılar. Yummy. Neyse, bir saniye kendimi toparlıyorum. Ne olursa olsun, ne gelirse gelsin başlarına, önüne, arkasına, ayaklarına, sırtına, yanına da öyle. Peki bu ikisi neyin içerisindeydiler? Yani farklı grammarlar ile değişebiliyorlar mıydı? Nedendi bu? Söyleyeceğim. Çünkü subject'in yanına gelen bu wish artık bir noun değildi. Çünkü önceki anlamı sadece dilek iken, yani o bir noun iken artık bir noun değildi. Onun rengi subject yanına geldiği anda aslında birazcık değişti. İlk göz göze gelmeleri ya da ilk karşılaşmaları. Subject geldiyse o zaman artık wish bir verb görevini üstlendi. Görev üstlendi. Bir sorumluluk aldı artık. Wish artık kendi tek başına olduğu dilek anlamına gelen bir noun değildi. Yani bir isim değildi. Ne olursa olsun, ne gelirse gelsin. Peki bu ikisi neyin içerisindeydiler? Farklı grammarlar ile değişebiliyorlar mıydı ve nedendi bu? Evet, çünkü subject'in yanına gelen bu wish artık subject'in arkasından geldiği için eskisi gibi noun değildi. Olamazdı. Yani bir dilek anlamına gelmiyordu. Anlamı değişmişti. Onun rengi subject yanına geldiği anda değişti. İlk göz göze gelmeleri ya da karşılaşmaları, subject geldiyse o zaman artık wish bir verb görevini üstlenmişti. Artık o bir sorumluluk almıştı ve noun yani isim olmaktan, tek başına bir isim olmaktan çıkmıştı, uzaklaşmıştı ve subject'e doğru yakınlaştı. Uzun soluklu bir ilişkinin içerisindeki akışta subject'in de elinden tutarak akan bir verb'tü. Life yani hayat onun için ıssız bir adam olarak yaşamaktan farklılaşmıştı. Fiildi o, verb'tü.
Durağan, köpüksüz bir denizin evladı olma yetkisi, huzuru ya da huzursuzluğu artık onun olamazdı. Impossible, <laughs> yani olanaksızdı. O artık dalgalı bir denizde giden geminin kaptanıydı. Yani gemisinde hayatına önüne çıkan bütün subjectler, bütün objectler, bütün bilmem neler ve onu yeniden bu fiilsel yani verb haline getiren insansı, olaysal tepkimeler kendisine getirebilirdi. O artık değişmişti. Yani yeni grammar kurallarına birazcık boynunu bükmesi gerekiyordu, bükecekti. Gemisinin kaptanı olma yolunda haritasını diğer kelimeler ile çizecek, İngilizce dil kurallarının üzerinde yaratacağı dileksel olmayan, belki birazcık da sıkıcı, daha halka açık bir adam modeli çizecekti artık. Sorumluluk alacaktı. Çünkü artık yanında subject vardı ve o subject'in peşinden gidiyordu. Düzen onun ihtiyacı olan bir şeydi ve aslına bakarsanız wish düzenden o kadar da korkmuyordu. Disiplinden hiçbir zaman da korkmamıştı. Hayatında ihtiyacı olan şey disiplin, düzendi. Artık kendisini bir erkek gibi değil de adam olmak gibi hissetmek istiyordu. Yani erkek değil adam olmak onu mutlu edebilirdi sanki. Fakat geldiği yeri de kendi dileklerini de tek başınayken yaşadıklarını da acaba bu yeni cümlelere, yanında subject'in de olduğu cümlelere dahil edebilir miydi? Peki nasıl yani? Hani grammar onu nasıl değiştirebilirdi ki? Neler neler olacaktı? Nasıl değişeceklerdi? Daha doğrusu değişecek olan yine wish'ti. Dilek, kendi dilekleri. Şu şekilde hemen söylüyorum. Verb one yani base form, yani aslına bakarsan yanında subject varken hiçbir zaman aşımından etkilenmemiş hali wish. Verb two yani past tense hali, yani geçmiş zamandaki dilediğimiz ya da birazdan söyleyeceğim sana detaylarını, wished. Evet, burada ed var ama wish it demiyoruz. Öyle bir kelime yok. I'm so sorry. Wished, wished. Öyle bir kelime yoksa o zaman wished. Yani verb two past tense hali wished geçmişteyken, past participle yani üçüncü hali ise yine wished. Yani çok da fazla değişmemesine rağmen birazcık değişiyor. Ama sence sadece bu kadar mı? Sence sadece wish bu kadar mı değişiyor? You think? No. Bu kadar değil. Şimdi sana diğerlerini göstermek istiyorum. Kurallar, kurallar ve sorumluluklardan bahsettik. İşte burada ise grammar olayını unutup adeta dil bilgisinin içerisinde kendisini bir anda buluveren bir wish var. Çünkü o artık yanındaki subject'e göre değişiyor. Evet, değişiyor.
Yani subject he olmak ister ise o wishes oluyor. Wish, wishes oluyor. Genel anlamda, genel zamanda, yani her gün, devamlı, süreye gelen, sürekli olan eylemlerde wishes. He wishes. Eğer ki ne zaman subject aklına koyup da she olmak isterse, o kadınlar için she olarak kalırsa wishes ve subject ne zaman ki kendisini it olarak değiştirirse maalesef wish yine wishes olarak değişiyor. Yani burada subject ile birlikte değişen yine wish. Çünkü eğer subject I, you, we, they ya da öteki you olmak isterse işte o zaman wish yine wish şeklinde kendini bizlere gösteriyor. Hayır hayır, bir saniye, bu senin savaşın değil. Bu wish adında bir kelimenin kendi seçimi, kendi dileğiydi. Ve aslında bu <laughs> İngilizce. Peki eğer genel bir zamandan değil de, geçmiş zamandan da değil de şu anda wish'e ne oluyor? Yani ona hiç nasılsın wish, how are you diye içtenlikle sorsak şu an nasıl geçiriyor? Gerçekten merak ediyorsan gel benimle. Umurunda değilse İngilizce. <laughs> Now yani şimdi dedik ve wish ne yapıyormuş, ne ediyormuş ona bakacağız. Tabii buna biz grammar tarafından bakacağız. Yani grammar'ına ne oluyor? Let's see it. Şunları söyleyebiliyor muyuz? Bunlar benim sorum. Ve sana diyorum ki sence böyle söylenilebiliyor mu? Yani biz wish kelimesini hiç böyle görecek miyiz bu kıyafetleri giyerken ya da böyle bir insan olmuşken? I am wishing, I'm wishing, she is wishing, she is wishing, we are wishing. Sence wish böyle olacak mı? Maalesef hayır. Peki bunun nedeni ne? Çünkü aslında burada birazcık wish kendisini gösterme çabasında. Yani evet, ben bir subject'le yan yana geliyorum ama benim de kendime göre bir kuralımın olması lazım. Ben de kendime göre bir şeyim, bir dileğim. Yani o yüzden de aslında iyi dileklerde bulunurken evet, şu an için kullanabiliyoruz. Example'ları veriyorum. I'm wishing you a happy birthday. Sana iyi doğum günleri, mutlu doğum günleri diliyorum. Burada bir dilek var. We are wishing you a happy marriage. Evliliğinizde mutluluklar diliyoruz. They are wishing you the best. Sana en iyisini diliyorlar. Yani bunlar da iyi dilekler. İyi dileklerde bulunurken evet, şu anda I am wishing. Ing de getiriyoruz. Are, is de getiriyoruz. Fakat diğerleri için no, no, no. Hayır.
Yani şunlarda biz wish'in arkasına ing getirmiyoruz maalesef. Unconditional clauses, yani aslında if sentences. Yani if sentences gibi cümlelerde biz wish ile kurabiliyoruz. Fakat gel gelelim ki ing ya da im'ler getirmiyoruz. Çünkü direkt subject'in arkasına biz wish'i koyacağız. Subject ile wish arasına başka bir şey sokmayacağız. Pişmanlık belirtirken, yani keşkelerimizi bir başka insana sunarken ve de bir şeyleri değiştirme isteğimiz varken wish, yani iyi dileklerde bulunurken ki kullandığımız wish kelimesini kullanmayacağız. No, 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 I'm sorry. Şimdi seninle wish'in yeni haline bakmak istiyorum. Yani iyi dileklerde bulunmayacağız da daha çok unconditional clauses, yani if sentences, pişmanlık ve değiştirme istekleri, hatta işte regret, pişmanlık, onlardan bahsedeceğiz. Regret ve imaginary wishes. Imaginary ise bir şey, öyle bir şey exist yapmıyor. Yani şu anda öyle bir şey yok. Ben bir şey imagine yapıyorsam kafamdan imagine yapıyorum. Yani elimle tutmuyor, burnumla kokusunu almıyor. Ne bileyim efendim, tadına bakmıyorum. Yani asılsız iddialar gibi düşünebiliriz. Biz artık wish kelimesini subject'in hemen arkasından kullandığımızda bunlar için kullanıyor olacağız. Altı olmayan çatılar, boşluktaki istekler, bilinmeyen istekler, pişmanlık, regret, temeli olmayan arzular, gerçekleşecek mi bilemediğimiz arzular, bazen de boşa geçen zaman için artık biz wish kelimesini kullanıyor olacağız. Bilmiyorum anlatabildim mi?
You know what I mean?
Yeni kullanacağımız wish, yani tek başına değil de I, you, we'nin arkasına, bir subject'in arkasına getirdiğimiz wish artık pişmanlık anlamına geliyor. İşte bu kadar. Aslında it's easy. Aslında çok kolay. Birazcık daha anlatmak istiyorum sana. Pişmanlık belirtirken wish bizim kullandığımız o kelime. Bir şey yaptığıma pişmanlık ya da keşke. Keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı gibi gibi gibi. Kurallarıysa grammar tense'lere göre farklılıklar gösteriyor. Yani her zaman her subject'in arkasından wish koyduğumda keşke deyip bırakmıyorum. Çünkü onun devamından, pardon, onun arkasından gelecek olan şeyleri de kimi zaman değiştiriyorum, kimi zaman değiştirmiyorum. Aynen öyle. Hazırsan sana birazcık daha anlatmak istiyorum. Biraz grammar yapalım. Hikaye kısmından çıkıyoruz. Okey. Bu kısımda da birazcık not alman gerekiyor olabilir. Hatta gerekmekte. Şöyle ki Grammar Rules for Wish diye bir başlık attım. Fakat bunlar değişecek. Lütfen bunu aklında tut. Yani sadece bunu anlatıp geçmeyeceğiz. Çünkü wish de işte bu tense'lerde değişmekte. Şununla başlamak istedim. Present regrets. Hem present yani şu anda olan bir şey hem de regret bir pişmanlık. Peki bu nasıl olur? Şöyle, şu andasın, tamam mı? Ve keşke diyorsun. Yani bunu şu andaki durumun için kullanıyorsun. Şimdi sana biraz böyle egzersiz olması için birkaç tane example göstermek istiyorum.
Example 1. Keşke şu anda iPhone 17'm olsaydı. Bak, şu anda elindeki telefona bak. Diyelim ki iPhone 17, 17 değil. Ve sen diyorsun ki keşke şu elimdeki telefon 17 olsaydı. Ya da ikinci example, keşke nakitim olsaydı. Mesela bir yere girdin, bir markete, yanına sadece kartlarını aldın. Ama o da ne? O kart machine'i çalışmıyor. Ve sana diyor ki nakitin var mı abla? Nakit alıyoruz sadece. Sen de o sırada ne diyorsun? Ah ya, keşke nakitim olsaydı. Ne yaptın? Present, yani şu andaki bir zamanda, çünkü şu anda üzerinde nakit yok. Şu anda elinde iPhone 17, iPhone 17 yok. Pişmanlık, wish. Example number 3. Keşke bana yazsa. Telefonuna ya da nereye bakıyorsan bakıyorsun ama o sana yazmamış. Ve sen de bakıyorsun bakıyorsun. Of ya, hani şu anda bana keşke yazsa. Keşke diyorsun. Keşke yazsa. Aman boş ver diyesim geliyor ama bu bir example. Şimdi bunları şöyle bir düşün. Kendi kendine yukarıdaki kurala bakarak koymaya çalış. Önce kendin dene. Ben sana biraz süre vereyim. Sonra da birlikte yapalım. Ne dersin? Hoş olmaz mı? I think it would be. Okay. O zaman birazdan görüşürüz.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım. Bye.